Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman Serhat. Bugün sizlerle birlikte bir de Poppy Playtime çekeceğiz Chapter 2. Evet, bunu oynayamayanlar var. O yüzden benim videoyu izleyerek izlemeyerek, yani başkalarından öğrenmek istiyorsanız nasıl oynanacağını gidin başka YouTuber'lardan izleyin. Evet, ben burada kalmıştım. Boya gitmişti. Ben burada oynuyordum, boya gitmişti. O yüzden sizinle birlikte burada oynayacağım. Bu kısmı yapamayanlara göstereceğim ben şimdi. O yüzden buradan başladım. Bu kısmı yapamayanlar olduğu için buradan devam edeceğim. Yani devam edeceğim derken oyuna devam edeceğim. Evet. Ah, tamir edemedim, dur. Koyamadım. Yapamıyorum. Yaklaşayım, yaklaşayım. Uzayan ev zaten bu. Ama ben yaklaşayım. Dokunarak şey yapabiliyor muyum? Yok, illa ki şöyle yapacağız. Evet. Evet. Şimdi buradan bas bas basma. Bas. Ha, bastım. Evet, bu boşaldı. Süt gibi boşalıyor maşallah. Gözün niye kısık senin? Sen niye tek gözlüsün? Ha, bir tek sen normalsin ama dişlerinde ellerim var. Ellerim. Ellerimi geri ver. Ellerimi geri ver. Evet. Bu mizahlı olacak. Yarın da arkadaşlar nasıl Poppy Playtime Chapter 2 oynanmaz çekeceğiz. Evet, buraya basıyoruz. Gelmiyor. Gelmiyor o zaman. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Söyleyin. Doruk Kanada. Tabii ki de. Tabii ki de. Boyayı alacağız. Doğru Kanada. Yok, bu videoyu gördüysen her şeyin nasıl oynandığını görmezsin. Yorumlara yazamazsın zaten. Yorumlar kapalı. Abone olun, bir like atın, bildirimleri açın. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Açmayabilirsiniz. Ama açarsanız benim videolarımdan haberdar olabilirsiniz.
Ne diyor abi?
Evet. Ana boyu uçmuş. Dur dur. Hop. Yani isterseniz basın, isterseniz de açmayın ama bence açın çünkü videolarımdan haberdar olursunuz. Hop. Şu düğme ne işe yarıyor? Bu ne? Hani bu. Kimsenin fark etmediği bir şey. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bilenler varsa. Bilenler varsa ben onu al. Bilenler varsa like atsın. Yorumlara yazmayın çünkü yorumlarım kapalı. Hop al al. Al. Al al. Aldım. Bir şey. Elim kaldı. Diğer elim kaldı. Neredeydi? Burada. Mıydı? Oradan mıydı? Buradan. Neredendi? Buradan. Şuradanmış. Görememişim çünkü. Evet, geldik şimdi fasulyenin yararlarına. Evet, burada bak şuradaki banzo çalıp çalıp da yaklaşırsa jump scare diyecek demek. O anda videoyu kapatırım. Kısa bir video olur ama buraya kadar nasıl oynanır da olur. Eğer geçebilirsem de video devam eder. Nereye kadar devam ettireyim? Nereye kadar ettireyim? Nereye kadar? Ne kadar ettireyim? Ben onu düşüneceğim. Red blue. Sesine bas. Evet. Bak ben de buradan gelip böyle dans. Benzer. Banzo sen gerçek misin? Canlı mısın? Çalın güzelmiş. Hangi müzikalde çaldırıyorsun? Müzikal festivalin var mı? Konserin var mı? Oğlum abuk subuk şeyler sordum ama. Arkadaşlar abuk subuk şeyler sordum da dislike atmayın. Evet. Burada nasıl geleceğini gösteriyor.
Lan ben sana çok yaklaştım. O kadar yaklaştım. O yemek channel diyor. Muhammed. Ses kapalı biliyorum ama ben videolarından bu söylediğini biliyorum. Green. Green, green, green. Green. Yellow. Green. Yellow. Yellow. Gelmiyor. Green. Yellow. Yellow. Green. Git lan. Arkadaşlar video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.